Evet arkadaşlar, cezim konusunda anlatılabilecek bir diğer tecvid konusu ise kalkaledir. Bu kalkale konusunu Kur'an kurslarında elifbaya başlayan öğrencilerimize anlatabiliriz. Kalkale harfleri 5 tanedir. B, Cim, Del, Ta, Kaf. Bu 5 harfin kodlaması ise Kudbu Ced, Kudbu Ced. Evet, şimdi kalkalenin nasıl olduğuna bakalım. Şimdi normal bir örnek verelim. Mesela T harfi nasıl okunur? T harfi et, it, üt ya da H harfi eh, ih, üh. Burada okunuşta çok bir farklılık yok. Ama şimdi kalkale harflerinin nasıl okunduğuna bakalım. Eb, ib, üb. Fark ettiyseniz harfin kendisinden bir yansıma daha ağzımızdan çıkar gibi oluyor. Yani şöyle bir ses çıkıyor. B, B, B. Ben öğretirken çocuklara bu sesi çıkartmalarını telkin ediyorum. B, B, B. Eb, ib, üb. Yahut cim harfine gelelim. Ec, ic, üc, c, c, c. Şöyle bir ses çıkması lazım. Del harfi ed, id, üd, d, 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 ed, id, üd. Ama bunu yaparken bu cezimli kalkale harfine hareke vermememiz lazım. Yani ede, ide, üde. Yani hareke sesi duyulmaması lazım. Ed, id, üd şeklinde. Ta harfine bakalım. Et, it, üt. Kaf harfine bakalım. Ek, ik, ük. Felak suresinde bunu çokça okuruz. Kul e'udhu bi rabbil felak şeklinde. Şimdi kalkale harflerine bir kelimeyle örnek verip bitirelim. Eb, veb, eb, veb, ecr, ecr, c, c, ahad, ahad, etfal, etfal, felak.